Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Aziz ve muhterem kardeşler, Risale-i Nur nasıl bir tefsirdir? Risale-i Nur niye bu kadar çok okunuyor? Evet, Risale-i Nur külliyatı Kur'an-ı Hakim'in cihan şumul bahçesinden derilen bir gül demetidir. Evet, Risale-i Nur külliyatı Kur'an-ı Kerim'in cihan şumul bahçesinden derilen bir gül demetidir. Binaenaleyh onda o mübarek ve ilahi bahçenin nuru, havası, ziyası ve kokusu vardır. Bir daha tekrar edelim. Risale-i Nur nasıl bir tefsirdir? Risale-i Nur külliyatı Kur'an-ı Hakim'in, Kur'an-ı Kerim'in cihan şumul bahçesinden derilen bir gül demetidir. Binaenaleyh onda o mübarek ve ilahi bahçenin nuru, havası, ziyası ve kokusu var. Bu yüzden Üstad bir yerde diyor, huzma sefa de'ma keder. Çirkin ve keder vereni bırak, güzel ve huzur verene bak. Tekrar ediyorum. Huzma sefa de'ma keder. Çirkin ve keder vereni bırak, güzel ve huzur verene bak. Yani ne sana üzüntü, sıkıntı, keder veriyorsa onu bırak, güzel, huzur veren şeylerle meşgul ol. Huzma sefa, de'ma keder. Evet, Üstad Bediüzzaman Said Nursi kıymetli ve bereketli ömrünü kulaklarda kalacak olan sözlerin tanzim ve tertibiyle değil, bilakis kalplerde, ruhlarda, vicdan ve fikirlerde kutsi bir ideal halinde insanlıkla beraber yaşayacak olan din hissinin, iman şuurunun, ahlak ve fazilet mevhumunun asırlara, nesillere telkiniyle meşgul olan bir dahidir. Artık bu kadar ulvi bir gayenin tahakkukı için candan ve cihandan geçen bir mücahit pek tabidir ki fani şekillerle meşgul olamaz. Evet, cümlenin sonuna bakın. Artık bu kadar ulvi bir gayenin tahakkukı için candan ve cihandan geçen bir mücahit pek tabidir ki fani şekillerle meşgul olamaz.
Bununla beraber üstad zevk inceliği, gönül hassasiyeti, fikir derinliği ve hayal yüksekliği bakımından harikulade denecek derecede edebi bir kudret ve melekeye haizdir. Ve bu sebeple üslup ve ifadesi mevzuya göre değişir. Mesela ilmi ve felsefi mevzularda mantıki ve riyazi delillerle aklı ikna ederken gayet veciz terkipler kullanır. Fakat gönlü mest edip ruhu yükselteceği anlarda ifade o kadar berraklaşır ki tarif edilemez. Evet, ifade o kadar berraklaşır ki tarif edilemez. Mesela semalardan, güneşlerden, yıldızlardan, mehtaplardan ve bilhassa bahar aleminden ve Cenab-ı Hakk'ın o alemlerde tecelli etmekte olan kudret ve azametini tasvir ederken üslup o kadar latif bir şekil alır ki artık her teşbih en tatlı renklerle çerçevelenmiş bir levhayı andırır. Ve her tasvir harikalar harikası bir alemi canlandırır. İşte Risale-i Nur Külliyatı Kur'an-ı Kerim'in cihan şumul bahçesinden derilen bir gül demetidir. Binaenaleyh onda o mübarek ve ilahi bahçenin nuru, havası, ziyası ve kokusu vardır. Son defa söylüyoruz. Huzma sefa, dehma keder. Çirkin ve keder vereni bırak, güzel ve huzur verene bak. Aza Allah'ın ezeli ve ebedi lütfu üzerinizden eksik olmasın. Hepiniz Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet olunuz.